Size altmış saniyede EcoStruxure Automation Expert'ten ve kesintisiz bağlantı özelliğinden bahsedeceğim. Yazılım odaklı yeni bir otomasyon çağını temsil eden EcoStruxure Automation Expert, verileriniz için dijital sürekliliği mümkün kılar. Otomasyon sistemleri için başka yazılımlarla bağlantı ve etkileşim kurmak kritik öneme sahiptir. Verilerinizin kullanılabilir, eksiksiz ve farklı mühendislik yazılımları tarafından ulaşılabilir olması gerekir. Ancak geleneksel otomasyon sistemlerinde sıklıkla bağlantı ile ilgili engellerle karşılaşılır. Bu da işinizi geliştirmek için daha az zaman harcarken bu engelleri aşmaya daha fazla zaman ayırmanız anlamına gelir. Automation Expert çok daha basittir. SCADA, dijital ikiz, makine öğrenmesi ve analitikler gibi farklı yazılımlara kolayca bağlanarak kapsamlı bir yazılım ekosistemi oluşturur. Bunlara ek olarak Automation Expert, geliştiriciler için sağladığı ekosistem ile paylaşılabilir ve tekrar kullanılabilir otomasyon uygulamalarından oluşan zengin ve kapsamlı bir kütüphane oluşturur. İşte altmış saniyede kesintisiz bağlantı özelliğiyle EcoStruxure Automation Expert.